Sendin benim tek hayalim.
Amca.
Baba, amca dur.
Acele.
Sen amcana dur.
Ses. Uzaktan yakından ve gelen misafirlerimize hoş geldiniz, sefa geldiniz. Düğünümüze güzellik ve neşe getirdiniz. Şu anda takımız var. Takı takacak bay bayan arkadaşlarımız lütfen bana ismini söylesin. Paranın miktarını söylesin, taksın. Şu anda takıyor. Ali. Senem'in damatı Ali. Her ikisine 100'er lira. Önder her ikisine. Bak görmedin mi?
Sıraya girin bakayım. Gözlük yok.
Dernek başkanımız Sayın muhtar adayımız her ikisine 100'er lira taktı. Orta Mahalle'den Sultan. Damatın teyze fark etmez. Tamam. Her ikisine 50'şer lira. Oğlum söyle. Erol. Baştan tut, baştan tut Erol, baştan tut. Baştan ha. Baştan tutun aşağı doğru in. Her ikisine 100'er lira. Deli Bey olur mu ya? Ya şimdi olmaz. Olmaz Deli Beyko'dur. Deli Beyko. Mustafa. Her ikisine 100'er lira. Orta mahalleden Kından. Her ikisine 50'şer lira, 100 lira tak ikisine. Arkadaşlar yukarıdan başlayın. Yukarıdan aşağı başlamayın. Tabii şu ha, sen söyle. Sıla. Savaş.
Ben burada oturuyorum Cuma Mahallesi'nde.
Deveci. 400 lira taktı. Sen çok konuşuyorsun. Orta mahalleden Özgür'ün hanımı Duygu, bana söyle takayım.
Amcası. Damadın amcası.
Damatın amcası 200 lira takıyor. Orta mahalleden Deniz Karakıyak her ikisine 100 lira takıyor. Orta mahalleden Özcan'ın Filiz her ikisine ya yukarıdan takın şu parayı. Arkadaşlar para takan adamlar ta şuradan başlasınlar ya yukarıdan. Bak aşağı sallanıyor, para düşüyor. Veli'nin damatı Veli. Orta mahalleden 100 lira takıyor. Acele yapmayalım. Hadi canım benim, hadi canım benim.
Hanife, Hanife.
Hanife. Yan komşum 50'şer TL takıyor. Kaynanası da takıyor. Nurten.
Efendim kanka. Ha, şu an takıdayım.
Nizam Usta Şap. 200 lira takıyor.
Yani bizim orada var, bekliyorum.
Niye tanımıyorsun da geldin sen yanıma, ne işin var?
Aa, biliyorum biliyorum.
Arif'in hanımı Serpil. Her ikisine 100'er lira, 200 lira yapar hepsi.
Yukarıdan başlayın.
Yukarıdan başla. Filiz şuradan başlasana şey. Düşecek hatta daha yukarıdan. Tamam. Tamam. Sağ olun. Orta mahalleden Çetin. Ne diyor gari, çenen dursun, şimdi bağıracağım seni ama buradan. Çetin her ikisine 100 ay. Bakkalcı Erol 100 lira. Çakır her ikisine 100'er lira. Ali'nin arkadaşı Rıza her ikisine 100'er lira takacak. Takıyor. Şengül mü? Şengül'ün ablası her ikisine 50'şer lira. Bana ismini söyleyin. Paranın miktarını söyleyin. Sonradan bana şikayetçi geliyorsunuz. Damatın ablasıymış. Boş ver garibim. Damatın arkadaşı Atta 100 lira taktı.
Damatın amcası Gökhan Bey 200 lira takıyor. Kızım ismini söyle, paranın ismini söyle. Sonra bana şikayete geliyorsunuz. Bir daha to anusa kalkmam bakın. Size söylüyorum, harbiden söylüyorum. Ha. Koyuncunun eşi. Kaç para taktın? 100. 100 lira takmış. Damatın amcası 200 lira daha takıyor. Oldu 200, 200, 400 oldu takalım. Nihal 100 lira takıyor. Orta mahalleden Volkan 100 lira. Benim komşum. Kamala'nın hanımı. Her ikisine 100'er lira. Damatın amcası Hayri Bıçakçı, Ali Bıçakçı, her ikisine 400 lira. Senin 400 birine 400 birine takıyor. Yukarıdan başlayın takmaya. Aa, öyle mi? Oo, orta mahalleden başkan gelmiş ya. Orta mahalleden Mehmet 200 lira.
Damadın dayısı.
Damatın dayısı 100 lira. Yeter artık. İsmini söylemem ben onu. Değil mi?
Söyleme ya.
Söylemem. He? Beşer lira takıyor. Ya beşlik değil, değil mi? Her ikisine 100'er lira takıyor Kemal.
Fatih 100 lira takıyor. Evet. Var mı takı takacak? Bu tarafta var mı? Bekliyoruz, beklemedeyiz. Gelen var herhalde o tarafta. He, biliyorum. Tamam, fark etmez. Ne oldu biliyordun sen? Bizim komşu Suna her ikisine 100'er lira. Dilber Orta Mahalle'den 50 lira takıyor. Abdil Başkan 200 lira takıyor.
Ver bakayım gelin bir tane.
Mustafa ayrı 100 lira takıyor. Kimin? Sen. Damatın annesi 5 lira takıyor. E ne oldu? Damatın kardeşi 100 lira. Ya 5 lira takılır mı? 500 lira taktı, 500 lira. Damatın arkadaşı 100 lira taktı. Damatın en büyük abisi Gökhan Bey 100 lira. Bir sürü koyunları var koyuncu, 100'er lira takıyor. Benim komşu Cumhur 100 lira takıyor.
Koyuncu daha takıyor bak. Paralar bitmedi. Tak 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 tak. Helal olsun lan. Var mı bu taraftan gelecek? Dönelim bu tarafa. Takı takacak arkadaşlar var mı? Değil mi? Var mı? Kapatıyorum. Yok. Yok mu? Yok. Yok mu? Yok. Alın bunu da benden takın. 100 lira. Sabahleyin de gönderiyorum benim çorbamı, tamam mı? Her şeylerde 1 milyar gönderiyorsunuz bana bak. Sen gari 1,5 gönder, tamam, 1,5 milyar olsun. Dur, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, alo, alo bir dakika. İsminiz? Ben başta demedim, başta canım benim. Merhaba canım benim, nasılsın, iyi misin? Hikmet Bey 200 lira taktı. Var mı? Yok. Takana da Allah razı olsun. Takmayana da Allah razı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. İyi eğlenceler. İçenlere afiyet olsun. Oynayanlara Allah güç kuvvet versin bacaklarına. Şu anda bitirdik şükür.